Kar sularıyla birlikte sağanak yağmurlar Bursa ve Aydın'da da tarım arazilerine zarar verdi. Bursa İnegöl'de taşan Akçasu Deresi, patates ve ay çekirdeği tarlalarını su altında bıraktı. üç yüz dönümlük alanı etkileyen sel çiftçileri bir buçuk milyon lira zarara uğrattı. Tarlaları su altında kalan çiftçiler, sel felaketinin daha fazla zarar vermemesi için iş makineleriyle tedbir almaya çalıştı. İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik, çiftçinin zararının çok olduğunu söyledi. Geçen günlerde taşan Büyük Menderes Nehri'nin Turanlar Mahallesi kısmında aynı sorun var.
Bizler hep söyledik yani bu settelerin daha önce yapılmasını veyahut da taşkın koruma bentlerinin yapılmasını, bunların acil yapılmasını istiyoruz.
Aydınlı çiftçinin ekili ve ekilecek olan binlerce dönüm arazisi su altında.
Tarlamızın içi her taraf taş. Bunlar nasıl ayaklanacak? Yani büyük bir sorun bizim için.
Bölgede sular hala çekilmedi. Bu ayın ortasında başlaması planlanan pamuk ve mısır ekimi de yapılamıyor.
Şu anda en iyi ekimi yapılacak arazilerimiz hep su altında.
Taşkın öncesi buğday eken üreticilerse ekinlerinin çürüyeceğinden dert yandı.